Herkese merhaba. Emoji abinin eğlenceli YouTube kanalına hoş geldin.
Bu videomuzda en yeni ve en sevilen sahipsizler oyuncularını seslerinden tahmin etmeye çalışacağız.
Her videoya şanslı kişilerin yorumunu ekleyeceğim. Sen de yorumunun burada gözükmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve puanını yoruma yazmayı unutma. Her soru bir puan değerinde, kaç puan aldığını yoruma yazmayı unutma. Tüm yorumları beğenip kalp bırakıyorum. Emoji abiye destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hazırsan başlayalım.
Ya bu içinde bulunduğumuz durumdan, bu belirsizlikten ben sıkıldım, yoruldum ya artık. Bana bir şey söyle, Allah aşkına bana bir şey söyle ya. Hem beni
Sesin sahibini tahmin edebilir misin?
Ya bu içinde bulunduğumuz durumdan, bu belirsizlikten ben sıkıldım, yoruldum ya artık. Bana bir şey söyle, Allah aşkına bana bir şey söyle ya. Hem beni
Ne yapacağım peki yani? Ben mi tamir edeceğim pompayı? Bununla ilgilenen kimse yok mu? Tamam, bir komşulara sorun yani, illaki iyi bir usta vardır.
Sence bu ses kime ait?
Ne yapacağım peki yani? Ben mi tamir edeceğim pompayı? Bununla ilgilenen kimse yok mu? Tamam, bir komşulara sorun yani, illaki iyi bir usta vardır.
Bunlar bana gerçekten kafayı yedirtecekler artık gerçekten. Ya neymiş amcasının kapısı kapanmayacakmış. Ya ben kapı kapansın mı diyorum kardeşim.
Sesin sahibini bulabilir misin?
Bunlar bana gerçekten kafayı yedirtecekler artık gerçekten. Ya neymiş amcasının kapısı kapanmayacakmış. Ya ben kapı kapansın mı diyorum kardeşim.
Eski arkadaşlıklar unutulmuyor. Evet bu ben. Bu Nermin. En yakın arkadaşımdı. Ozan, Kemal.
Dinlediğin ses sence kime ait?
Eski arkadaşlıklar unutulmuyor. Evet bu ben. Bu Nermin. En yakın arkadaşımdı. Ozan, Kemal.
Hiç kendini yorma, ben o gülüşün ardındaki nefreti iyi tanırım ha. Sen sırf para için bana minnet edecek adam değilsin ya. Sırf şu halde.
Dinlediğin ses sence kime ait?
Hiç kendini yorma, ben o gülüşün ardındaki nefreti iyi tanırım ha. Sen sırf para için bana minnet edecek adam değilsin ya. Sırf şu halde.
Değil mi? Değil mi? Şey gibiyiz ya, bu gözlerinden kalpler çıkan emojiler var ya. <laughs> Onlar gibiyiz yani. Maşallah diyeyim. Kaşı.
Bu ses kime ait tahmin et bakalım.
Değil mi? Değil mi? Şey gibiyiz ya bu gözlerinden kalpler çıkan emojiler var ya. <laughs> Onlar gibiyiz yani. Maşallah diyeyim. Başı.
O balım olmaz. O çok kirli. Biz yine de temizlerini bulalım. Niye olmazmış? Kantinde satılıyor. Kantine de gelmiyordun. Yani uzaklaştırma aldın.
Sence bu ses hangi karaktere ait?
O balım olmaz. O çok kirli. Biz yine de temizlerini bulalım. Niye olmazmış? Kantinde satılıyor. Kantine de gelmiyordun. Yani uzaklaştırma aldın.
Ne sakatı? Ne sakat, sen onun sakat olduğuna inandın mı? Evet. Allah aşkına sen. Onu koşarken görenler var. 3 kişi görmüş koşarken.
Bakalım bu sesi tahmin edebilecek misin?
Ne sakatı? Ne sakat, sen onun sakat olduğuna inandın mı? Evet. Allah aşkına sen. Onu koşarken görenler var. 3 kişi görmüş koşarken.
Tamam, ben senin yerine kalırım, sen git. Ya senin aksine benim daha iyi yapacak bir işim yok. Aylardır da yatmaktan sıkıldım. Oğlum saçmalama, ne parası. Allah'ını seviyorsun.
Buyurun Yavuz Bey. Nasıl
Tahmin et bu ses kimin?
Tamam, ben senin yerine kalırım, sen git. Ya senin aksine benim daha iyi yapacak bir işim yok. Aylardır da yatmaktan sıkıldım. Oğlum saçmalama, ne parası. Allah'ını seviyorsun.
Buyurun Yavuz Bey. Nasıl
Öğretmenler kızarsa ya bizi de uzaklaştırırlarsa? Ablam ödev sattı. Biz de limonata. Belki de okulda bir şey
Sesin kime ait olduğunu bulabilir misin?
Öğretmenler kızarsa ya bizi de uzaklaştırırlarsa? Ablam ödev sattı. Biz de limonata. Belki de okulda bir şey
Ah benim iyi yürekli kızım. Hala çare arıyorsun. Aslında en çok senin beni buraya bırakıp gitmeye hakkın var.
Sıradaki ses sence hangi oyuncunun?
Ah benim iyi yürekli kızım. Hala çare arıyorsun. Aslında en çok senin beni buraya bırakıp gitmeye hakkın var.
Ayhan Hoca saklanıp gizlenmezsen şeytan peşine düşer dedi. Türlü oyunları vardır dedi. Başımıza gelenler sence de bu yüzden mi?
Videoyu beğenip beni desteklemeyi unutma.
Ayhan Hoca saklanıp gizlenmezsen şeytan peşine düşer dedi. Türlü oyunları vardır dedi. Başımıza gelenler sence de bu yüzden mi?
E bu gariban Emrah artık senin düşmanın değil mi? Sana ne? Yok yok, bana vitamin değil, huzur lazım. O da bu evde hiç...
Sesin sahibini tahmin edebilir misin?
E bu gariban Emrah artık senin düşmanın değil mi? Sana ne? Yok yok, bana vitamin değil, huzur lazım. O da bu evde hiç...
Ablacığım ne yaptınız? Sattınız mı limonataları? Hadi bakalım. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Saçma sapan. Bak size okulun içinde satacağım dediniz diye izin.
Sence bu ses kime ait?
Ablacığım ne yaptınız? Sattınız mı limonataları? Hadi bakalım. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Saçma sapan. Bak size okulun içinde satacağım dediniz diye izin.
Ece'ye gidiyorum. Onlarda kalacağım ben. Kızlar gecesi, pijama partisi falan. Annem de biliyor zaten. Asıl siz tuhaf
Sesin sahibini bulabilir misin?
Ece'ye gidiyorum. Onlarda kalacağım ben. Kızlar gecesi, pijama partisi falan. Annem de biliyor zaten. Asıl siz tuhaf
Sen oradasın hala. Çıkmıyorsun. Tamam, haydi görüşürüz o zaman. İyi, okul civarında karşılaşma ihtimalini de eledik. Ah be Fidan, beni nelerle...
Dinlediğin ses sence kime ait?
Sen oradasın hala. Çıkmıyorsun. Tamam, haydi görüşürüz o zaman. İyi, okul civarında karşılaşma ihtimalini de eledik. Ah be Fidan, beni nelerle...
Miras kaldı abicim ya. Bizim pederin memleketteki bağlarını satmışlar. Yani anlayacağın benim vasiyet seninkinden önce açıklandı.
Bu ses kime ait tahmin et bakalım.
Miras kaldı abicim ya. Bizim pederin memleketteki bağlarını satmışlar. Yani anlayacağın benim vasiyet seninkinden önce açıklandı.
Ne oluyor size be? Herkes birbirine düşman gibi bakıyor. Kendinize gelin. Oo, size
Sence bu ses hangi karaktere ait?
Ne oluyor size be? Herkes birbirine düşman gibi bakıyor. Kendinize gelin. Oo, size
Tüm tahminleri başarıyla tamamladın, süpersin. Videoyu izleyip beğendiğin için sana çok teşekkür ederim. Emoji abinin yeni videolarını kaçırmamak için kanala abone olmayı ve bildirimlerini açmayı sakın unutma. Bu videomda eğlendiğine eminim. Sana önerdiğim yeni eğlenceli videomda görüşmek üzere.